Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Herkesin gönlünce olsun. Nasibinin peşinden koşanlara raz gelsin. Arkadaşlar, cihazımız Lion yeraltı alan taramamız Lion. Şimdi arkadaşlar şöyle göster abi. Şöyle. Şöyle gel. Biz zaten buranın önceden tespitini yaptık. Yeraltıyla çektik. Sizinle de paylaşmak istedik. Arkadaşlar kaçak kazılar yapmayın. Kendinizi tehlikede atmayın. Şimdi arkadaşlar burada bir salyangozumuz var. Bu taşımız büyük bir ihtimal bütünmüş. Yeraltı kaymaları olduğu için, taş yattığı için buranın arası ayrılmış arkadaşlar. Biz de önceden tabii tespitlerimizi yaptık. Yeraltımızı çektik. Şimdi gel abi şöyle güzelce göster salyangozu şöyle güzel, yavaş, ağır ağır. Şöyle göster, dolan abi. Şöyle gel şuradan. Şöyle. Çıkan taşlarımızı şöyle al abi. Buralarda kitlemelerimiz vardı aralarındaki. Onları çıkarttık arkadaşlar. Bu taşı kırmaya çalışacağız. Girişimiz burada. Kapağımız burada. Şimdi biraz sonra size çizimini de yapacağız arkadaşlar. Gel kuzen. Buranın işaretlerini de gösterelim. Gel abi. Oymamızın biri burada. Gel abi şöyle gel. Az geriden al kuzen. Şöyle. Şu karemizi al. Karemizi al. Şunu al abi. Bir abi geriye. Gel şöyle beni buradan al. Geri ileri şöyle al. Gel abi. Döndür bana. Arkadaşlar bu balkon sistemi görüyoruz. Bu taşlar yer oynadığı için bu taşlar düşmüş, kırılmış. Şimdi arkadaşlar diyorlar ya Yalçın Aslan'a taş falcılığı yapıyorsun. Tamam, bir tane baba yiğit gelsin. Böyle bu arazide bunu anlatsın. Görelim kardeşim. Baba yiğit varsa anlatabilecek baba yiğit varsa anlatsın. Taş falcılığı değil. YALÇIN ARSLAN aşmış artık. YALÇIN ARSLAN yıkamazsınız, yıpratamazsınız oğlum. Ne yapsanız bu. Çakmacılar, size de sesleniyorum. Bu videoyu izleyeceksiniz. Büyük bir ihtimal izleyeceksiniz. İzlemede kalın, takipte kalın. Şimdi kuzen. Şöyle bir alalım kuzen. Girişimiz zaten buradan yürüdü. Bismillahirrahmanirrahim. Kaldırdık. Lion. Kesti. Yürüdük abi. Girişimiz kapağımız zaten burada. Yürüdük abi.
Girişimiz burada. Yürüdük abi. Az geriden al kuzen şöyle. Az geriden al al geriden al geriden geriye git geriye git geriye git geriye git. Git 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 git. Kesti. Geri gidiyorum abi. Biraz yerler çamur. Yürüdüm abi. Kesti. Bir de şöyle odamızdan gidelim kuzen. Az geriden al. Girişimiz zaten burası. Kaldırdım abi. Girmiyorum abi. Yürüdüm abi. Girmiyorum abi. Köşemiz odamız köşesi burası. Kesti. Yürüdüm abi. Böyle geç kuzen yanıma geç. Yürüdüm abi. Taşı da göster abi. Odamızın köşesini. Kesti abi. Yürüdüm abi. Evet. Cihazlar YALÇIN ASLAN'ın cihazları yapmış yaptırmış. Ben telle çubuğuyla uğraşmam. Çok uğraştım. YALÇIN ASLAN, sana da buradan saygılar sevgiler. Alalım abi yeraltı görüntümüzü de. Koyalım abi. Böyle al kuzen. Çıkaralım. Biz cihazımızı açmadık. Boşluk modunda baktık. Zaten biz fazla detaylara girmeyeceğim. Biz önce zaten yerlerimize baktık. Değerlerine baktık. Fazla zamanımız yok. Hava bozuk, yağmur yağacak. Kuzen çek şöyle şunları. Bu taşı kaldırmamız lazım. Kaldırdık mı 1-1,5 metre buradan içeriye gireceğiz arkadaşlar. Herkesin nasibi bol olsun. Saygılar, sevgiler. Yalçın kardeşim sana da saygılar, sevgiler. Yapmışsın, yaptırmışsın, üretmişsin. Telle çubukla bu işler olmaz, çakmacılar. Her şey gönlün olsun Yalçın kardeşim. Saygılar, sevgiler. Evet arkadaşlar, çekimimizi yaptık. Bir de şöyle size göstereyim.
Salyangoz. Böyle ağır göstereyim arkadaşlar. Önce de söylemişim. Büyük bir ihtimal bu taş bütünmüş, ayrılmış, girmiş. Kapağımız orada. Böyle. Kıracağız. Taş biraz yoracak bizi ama yapacak bir şeyimiz yok. Önceki zaten bu girişini parçaladık burayı. Bu şekil. Burada ağaç çıkmış zaten arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi bu taşlar büyük bir ihtimal buradaymış. Çökmüş. Şöyle göstereyim. Şöyle alayım arkadaşlar. Tabii ki her vurduğumuz kazma, sizleri bilmiyorum da her vurduğum kazma bana çok şeyler öğretecek arazide. Çok şeyler öğreneceğim. Önce Lion'la çizeceksin abi. Odasını bulacaksın. O zaten sana yön verir. Cihaz burada mal var demez. Ondan sonra 3D karonla görüntüsünü alacaksın. Yapamıyorsan çamur atmayacaksın. Ben de yeniyim. Ben de Yalçın Ustam'ın videolarını izleye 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 de bir şeyler öğreniyorum. Ama şunu bilin ki hiçbir kimse cihaz satıp arkasında durmaz. Araziye gelmez. Bu çalının kirpinin içinde böyle cihazın arkasında durmaz. Yalçın kardeşim, yüreğin kocaman. Mertsin, dürüstsün. Cenab-ı Allah varsın bana buradan bir şey nasip etmesin. Ben zaten gereken şeyleri burada gördüm, yapılarımı. Bu bunun eseri. Bunun eseri. Lion. Nasip kısmet arkadaşlar. Herkesin gönlünce olsun. Rızkının peşinde koşanlara Cenab-ı Allah versin. Biz istiyoruz Cenab-ı Allah'ımızdan. Bize de versin. Şöyle alayım. Şöyle şu şekil. Sümüklü böcek dedi, salyangoz dedi, ne dersen de böyle vermiş. Kapağımız zaten burada. Bu şekil. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Burada da var. Bu yeraltı çektik, böyle bağlantılarımız var. Size oranın şeylerini göstereyim. Hani diyorlar ya taş falcısı. Bunların hepsinin, bu figürlerin hepsinin ayrı bir Yerler bakın arkadaşlar. Oyulmuş altı bakın. Bu giriş. Bir girişimiz de zaten burada var. Biz buraya baz almadık. Şu var. Yön vermiş. Biz buraları baz almadık. Bizim yapacağımız yer orası. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir tane buraya koymuşlar. Şöyle alayım. Şöyle. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu var. Ya, durum bu. Bak şu var. Hani diyorlar ya taş falcısı diye. Böyle bir baba yiğit varsa gitsin. Yalçın Aslan'ın elinden su içsin. Çekemeyenler çift anten taksın oğlum. Çakmacılar. Şu var. Zaten bu çekmiştik önce görüntümüzde. Bu var. Herkesin gönlünce olsun arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Durum bu. Cihazlarımız da bu. Cihazlarımız da bu. Saygılar, sevgiler. Herkesin gönlünce olsun arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkesin gönlünce olsun. Taş büyük bir taş. Altını boşaltıyoruz mecburen. Altını boşaltıyoruz. Bu arayı 1-1,5 metre daha indireceğiz. El gücüyle olmayacak. Çok ses yapıyor balyoz çivi. Kenarlarını boşalttık. Boşaltıyoruz bu şekil. Boşaltıyoruz burayı. El gücüyle olmayacak. Biz de destek alacağız. Büyük bir ihtimal traktörle bunu yuvarlayacağız bu şekil. Zaten buralarda bağlantıları bitiyor. Buradan bitiyor. Buraları boşaltacağız. Bizi biraz uğraştıracak. Çıktık. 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 Böyle bu şekil. Az kaldı. Şurayı 1-1,5 metreden indireceğiz. Şu buradan takla attırmayı düşündürüyoruz. Şuraya inerse, burnu dikilirse, taş böyle dikey kalırsa bir takla daha şöyle çalışma alanımız bu taşın altından 1-1,5 metre varsın 2 metre olsun, zaten toprak, yapı toprak. İnşallah emeklerimiz boşuna çıkmaz arkadaşlar. Nasip kısmet verecek olan Allah'ım. Durum bu.
Durum bu. Durum bu. Umarım zorlanmayız. 1-1,5 metre indirirsek burayı diktirdiğimiz inşallah dikilir. Tabii ki bu videoyu, bu taşı kaktırırken videosu da gelecek. Oynattığımızda bu şekil böyle oraya gittiği de gelecek. Herkesin gönlünce olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Taşı kıramayacağız. Bizi zorladı. Biz de artık kenarını boşaltmaya karar verdik. 1-1,5 metre burayı toprağını alacağız. Buradan traktör yardımıyla böyle buradan buraya diktirebilirsek çalışmamız bu alan. Burası. Girişimiz, kapağımız burada. Bu arada. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz daha geriden çekim yapayım size. Altı burası. Taş boşalttık. Kenarı böyle aldık. Burasını sıfır, yani taşlardan ayırma yaptık. Kitleme var mı diye. Hani traktör kaktırırken zorlanmasın. Burasını aldık böyle. Burayı boşaltacağız. Bu şekil.
Umarım taşı çıkartabilirsek çalışmamızı oradan yapacağız. Bu alanı 1-1,5 metre daha indireceğiz. Buradan arkadan taşı takla attırdık mı diktireceğiz. Dikilirse bizim için daha güzel olacak. Bir hamleyle buradan böyle aşağı düşürmeye, aşağı atmayı düşünüyoruz. Zaten burası dere yatağı böyle. Umarım başarırız arkadaşlar. Al abi şöyle biraz daha buraya biraz daha inelim. Burasını alacağız. Bu kısmı biraz daha boşaltacağız burayı. Buradan geliyor bu şekil. Oraya kadar gidiyor. Böyle boşaltmayı düşünüyoruz. Bu şekil arkadaşlar. Böyle göstereyim size. Kapağımız bu alanda demiştik. Girişimizin, odamızın girişi orası. Buradan geliyoruz. Bu şekil. Odamızın duvarının biri burası. Girişimiz bu arada ortada. Telle çubuk uğraşanlar bakın. Oymaları hep burada. Kareleri burada. Anlatın oğlum da görelim. Çakmacılar. Bu da size kapak olsun bu videoda çakmacılar. Siz daha çok telle çubuğuyla uğraşırsınız koçum. Durum bu. Yalçın abi bu senin cihazlarınla bulundu. Buralar senin cihazlarınla tespit edildi. Lion yeraltı görüntülemesiyle senin buraların tespit edildi. Biz gelip de kafamıza göre buralarda bir şey, senin cihazların aracılığıyla biz buraya geldik. Cihazların anlatılmaz, anlatılmaz yaşanır. Biz de belki biraz acemisiz ama ufak tefek elimiz alışıyor. Biz de karınca kararınca Yalçın kardeşim. Senden Allah senden razı olsun. Üretmişsin, yapmışsın. Yüreği kocaman insan, delikanlı insan, mert insan. Saygılar, sevgiler sana. İşin gücün rast gelsin kardeşim. Cihazlar senin cihazın. Seni ben YouTube aleminde tanıdım. Aldım ve şu an kullanıyorum. Lion yeraltı görüntülemesi. Bu şekilde arkadaşlar. Bu buradan kepçeyle buradan vurulacak böyle. Lümbürt aşağıya.